Alperen Bey, benim anladığım kısaca şu: Autodoor olarak bir sistem oluyor. Bu sitenin yazılımı ve hostingi sizde oluyor. Aynen öyle. Bu hosting, evet, hostingi bizde, domain sizde. Bu siteye Google'dan erişim oluyor. Tabii ki indeksleniyor. Tüm sayfalar SEO uyumlu zaten. Indoor olarak sistem mağazan olsuna bağlı. Yani örneğin alperen.com'a birisi girdiğinde 1 kilogram pirinç alacak. Bu 1 kilogram pirinci tedarik eden X firması var. Fakat alışveriş yapan alıcılar bu X firmasını görmeyecek. Tabii ki. Aynen öyle. Sizden aldığını biliyor. Tedarikçi olarak beni görebilecek. Aynen öyle. Çok güzel. Ve alım onayı verildikten itibaren başlayacak tüm süreci tedarikçi ve mağazan olsun idare ediyor. Aynen öyle. Ama hatta müşteriye SMS gidiyor. Alperen.com'dan almış olduğunuz alışveriş onaylanmıştır. Kargoya çıkmıştır. SMS falan vesaire de sizin adınıza çalışıyor.